Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dediğim gibi hani ilk videoda da demiştim ya, e, küçük kardeşlerimizi İslamiyet'e teşvik etmek, bunu da sevdirmek, hem hayvan sevgisini onlara aşılamak hem de dinimiz İslamiyet'i onlara alışkanlık haline getirip daha sonrasında taklidi imandan tahkiki imana çıkmasına vesile olmak demiştik. E, şimdi geldi çattı o videolardan birine. Şimdi elimde bir A dört kağıdı var ve bu A dört kağıdında Osman gel, sen bunu daha iyi biliyorsun. Ee, şimdi bu A dört kağıdını sen daha öncesinde uygulamıştın.
Evet. Evet.
Senin yaşın kaçtı?
Benim yaşım on iki.
on iki. Furkan senin yaşın kaçtı?
On bir.
on bir. Tamam, çok güzel. Sen bu kağıttan hiç doldurdun mu?
Doldurdum.
Doldurdun. Sen İmam Hatip'e mi gidiyordun?
İmam Hatip'e gidiyorum.
İmam Hatip'e gidiyordun. Çok güzel.
Ben de
Şimdi biraz daha yakınlaş sana böyle. Evet, bu kağıdı bize tarif et. Şimdi Furkan'a biz bazı vazifeler vereceğiz. Onu da söyleyelim şimdi. Şimdi biz e, Furkan'a bazı yapması gereken şeyleri söyleyeceğiz, anlatacağız Osman kardeşimle beraber. Ondan sonra Furkan bizim bu dediklerimizi yapacak. Ondan sonra bir tavuk bir de horozu hak edecek. Nasıl? Hediyemiz seni mutlu etti mi? Doğru söyle.
Bitti.
Bundan e, yaklaşık üç dört ay önce Kadir abi tavuk ver, Kadir abi horoz ver, Kadir abi civciv ver diyor muydun, demiyor muydun? Diyordun. E ben vermem mi? Veririm. Ama her şeyin bir bedeli var.
Bir.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, Furkan kardeşimizin istediği bir tavuk bir horozu vereceğiz. Ama neticesinde bu kağıttan bir dalını mı yapacak yoksa?
Kadir abi.
Ya haftaya hafta yazıyor zaten.
Evet, şimdi sıra sende, sen anlat bakalım.
Şimdi
Gel çek kamerana bu kağıtta. Bu kağıdı çünkü Furkan dolduracak, göstereceğiz. Ha, buraya ne yazıyor? Birinci hafta, ikinci hafta, haftalar yazıyor.
e, haftalar böyle aylık isteğe bağlı bir iki hafta senin vereceğin süreye bağlı Kadir abi.
Anlat. Evet. Şimdi biz Furkan'ı e, çok üzmeyeceğiz, kırmayacağız, e, onu yormayacağız. Çünkü bizim amacımız sevdirmek, alıştırmak. Doğru mu? Doğru mu? Sesini biraz çıkart, kamera duymuyor ondan sonra.
Doğru.
Evet.
Kadir abi bir ara cüce, cüce kuşun meselesi var.
Yakınlaş, gel bakalım. Şimdi kağıt üzerinden tarif edelim sana. Osman sen de söyle. Şimdi bu bizim dalımız, doğru mu?
Evet.
Birinci hafta. Birinci haftayı yapacak.
Aynen.
Buna bir tane horoz vereceğiz mesela.
Evet mesela yani.
Tamam mı? Birinci hafta yapacak, buna bir tane horoz vereceğiz. Ha ama şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu arkadaşımız birinci haftayı yapar, der ki bize ben ikinci haftaya da devam edeceğim. Bunu da bize e, kanıtlar, inanırız. Zaten biz şimdi bunu takip ettireceğiz yani. Bunun abisi var Talha, ona da söyleyeceğiz. Osman var, bunun zaten komşusu, o da bakacak. Annesi babasına da ben soracağım zaten. Şimdi birinci haftayı yapacak, biz buna bir tavuk bir horoz verelim gitsin. Tamam mı? Birinci haftada bir dalda yani.
Olur.
Şimdi bir dalda kaç tane yaprak var toplamda?
Ya şöyle ufak dallar var.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Doğru mu? Şimdi ee, sorumuzu da şöyle soralım.
Evet.
Bir günde kaç vakit namaz var?
Beş vakit namaz var. Sabah, öğlen, say
Öğlen, ikindi, akşam, şey, yatsı.
ve son olarak yatsı. Evet, güzel. Peki e, sabah namazı kaç rekat? Öğlen namazı kaç rekat? İkindi namazı kaç rekat? Akşam, yatsı. Bunları da biliyorsun. Doğru. Sen şimdi bunları yapacaksın. Gel Emirhan'a böyle. Şimdi burada bizim nelerimiz var? Yapraklarımız var. Sen şimdi diyelim sabah namazına kalktın. Ne yaptın burayı? Boyadın yeşile. Ve hatta fark etmez. Boyada nasıl boyuyorsan boya. Hangi renkle boyuyorsan boya, sıkıntı yok. Evet. Sabah namazı, öğlen namazı, ikindi, akşam, yatsı. Doğru mu?
Doğru.
Sen bunları boyuyorsun.
Tamam.
Bir hafta boyunca namazlarını kılacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Osman, bu iş sen de kontrolünü sen yapacaksın. Talha'ya ben soracağım, babasına da soracağım. Bir hafta boyunca namazını kılacaksın. Yunus, onun yanında bir şey daha ilave edelim, o ne olsun? Onu da sen söyle. Aklına ne geliyor? Mesela ben size zamanda gösteriyordum bir şeyler.
Dua dua şey olsun. Dua ezberleme olsun.
Dua mı etsin? Dua ezberleme mi olsun? Dua ne ezberlesin Osman?
Ne ezberlesin?
Mesela aklına ne geliyor? Basit, kısa bir dua olsun.
Fil suresini ezberleyebilir ya. Sure olarak.
Sure olsun o zaman diyorsun.
Aynen.
Onlar dua değil, sure.
Kolay. Kolay olur.
Ee, gel soralım bakalım. Furkan, hangi sureleri biliyorsun?
Elham biliyorum.
Tamam.
Subhaneke'yi biliyorum.
Fatiha'yı biliyorsun. İhlas biliyorsun.
Ondan sonra şey Suba, e, neydi?
Şey yapalım o zaman. Fatiha suresini biliyor musun?
Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor.
Hı hı.
Onu biliyorsun. Subhaneke'yi biliyor musun?
Biliyorum.
Onu da biliyorsun. Tahiyyatı biliyor musun?
Onu
Biraz takıldı. Tamam. Tahiyyat biraz zordur.
ya adlı, adlarını bilmiyorum ya.
Bir haftada Ettehiyyatü diye başlıyor.
Ha, on, onu az bir şeyini biliyorum aklımda.
Biliyor musun? Az bir başla bakalım bildiğin kadarıyla.
Ettehiyyat, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Ettehiyyat ve selavatü etteyyibatü esselamu aleyke
Evet.
yenbi ve rahmetullahi ve berekatuhu ve ala
Karıştı. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Bir hafta boyunca vakit namazlarını kılacak.
Tamam.
Ondan sonra tahiyyat suresini, özür dilerim, tahiyyat duasını ezberleyecek. Ondan sonra bir tavuk bir horozu hak edecek. Tabi buna bir de kümes yapacağız sana. Onu da ayrı şey yaparız. Evet. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şimdi Furkan'a e, tavuğunu horozunu yakalattıralım bir görsün. Furkan gel bakayım böyle. Evet. Gel bakalım Furkan böyle. Sen de gel Emirhan. Ben kamerayı alabilirim şimdi.
Ver Osman.
Furkan, şimdi ben sana horozunu göstereceğim. Horozunu yakalayacaksın, tamam mı? Bak. Horozun gel. Gel ha, bu ekmek var buraya. Ekmeğe basmayalım. Bismillah.
Evet. Starın da cariyeleri yanında. Bunu da böyle alalım. Furkan. Bak dostum, horozunu göstereyim sana. Horozun bir kahverengi olan gidiyor. Onun bir de tavuğu var.
Onun şeyi vardı.
Onun bir de tavuğu var. Tavuğunu da bak burada gösteriyorum sana. Ona yakışır bir tane de tavuk. Ha aşağıda kırmızı. Burada da sileceğiz. Hava müsaade etmedi ki toplayalım. Evet. Bak gel göstereyim. Ha buraya gel. Bak tavuğum burada. Tamam mı? Güzel kırmızı bir tavuk. Ondan sonra horozunu da gel yakından gösterelim sana. Düşme. Evet. Horozun da şu yakışıklı kırmızı. Evet, bu iki horozu inşallah sana hediye edeceğiz kardeşim, tamam mı?
Kadir abi.
Sen vazifelerini yapacaksın ama. Evet. Al bakalım Emirhan, bir kapanış yapalım şöyle.
Kırmızılarımız bir tane.
Tamam. Onları halledeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, bize destek olun. Hava buz gibi ancak elimizden bu kadar geliyor. İnşallah iyilerini hava biraz daha böyle ısındığı zaman. E biz o zaman çünkü ha bu arada Yunus'un zaten kuluçka makinesi var. Tavuklarımızı yatıracağız. Güvercinlerimizin yavruları çıkacak. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Ama hava soğuk, elimizden ancak bu kadar geliyor. Şimdi ben e, kümes ziyaretlerine gideceğim. Görüşmek üzere. Sağ olun.